Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda elektrikli arabalar için evde wallbox kurulumunda işte izlenecek prosedürlerden bahsedeceğim. Ee, önce temelden başlayayım. Eve yirmi iki kilovatlık veya on bir kilovatlık bir wallbox kurmak istiyorsanız sayacınızın trifaz mı monofaz mı olduğuna öncelikle bakmanız gerekiyor. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Sayacınıza baktığınız zaman bir fazlı şeklinde yazıyorsa bu monofazdır. Yani yedi nokta altı kilowatt olması lazım. yedi nokta altı kilowattın, hadi yedi diyelim. yedi kilowattın üstünde bir güç siz bu sayaçtan alamazsınız. on bir veya yirmi iki kilowattlık bir wallbox için trifaz sayaca ihtiyacınız var. Trifaz sayaçta işte üç yüz seksen dört yüz volt arasında bir güç elde edebilirsiniz ve böylelikle on iki pardon otuz iki amperle çarptığınız zaman yirmi iki kilowattlık bir güç elde etme imkanına sahip olmuş olursunuz. Eğer sayacınız trifazsa zaten yapmanız gereken çok fazla bir iş olmuyor. Trifaz olduğunu doğruladıktan sonra enerji şirketinizle olan sözleşme gücünüze bakmanız gerekiyor. Eğer sözleşme gücünüz yeterliyse, yani örneğin şöyle diyelim, yirmi iki kilowattlık bir wallbox kuracaksınız. yirmi iki kilowatt üstünde bir sözleşme anlaşmanız olması gerekiyor. Ev kullanımı ortalama on kilowatt olarak alınır. yirmi iki artı on, otuz iki kilowattlık bir sözleşme gücünüz olması lazım ki siz bu wallbox'ı kurabilirsiniz ve, e, herhangi bir sorun olmadan kullanabilirsiniz. Eğer sözleşme gücünüz düşükse bunu arttırmak için enerji şirketine başvurmanız gerekiyor sözleşme güç arttırımı şeklinde. Bu iş kolay olandı. Eğer sayacınız monofazsa süreç biraz daha karışık ve uzun oluyor. Öncelikle monofaz sayacı trifaza çevirmek için bir tane projeciyle, mühendisle görüşmeniz gerekiyor. Bu mühendis gelerek altyapınızı, tesisatınızı inceliyor ve duruma göre işte oturduğunuz site ise siteye gelen, binaya gelen, trafodan binaya gelen kabloya bakıp, içeride sayacınıza kadar gelen kablolara bakıp duruma göre bir tane monofazı trifaza çevirme projesi çiziyor. Bu da yine güç arttırım talebi projesi olarak geçiyor. Ee, ben kendi sürecimden ilerleyeyim. Bizim süreç nasıl ilerlediği üstünden devam edeyim. Bizim sayaç monofazdı. Trifaza çevirmek için bir mühendise görüştük. Projeyi çizdi. Ama bizim binada bir dezavantaj şu vardı. Bizim binada e, binanın trafosuna gelen kablodan, pardon sitenin trafosuna gelen kablodan binaya, bizim bloğa gelen kablo yetersizdi. yirmi iki kilovatı kaldırmayacak seviyedeydi. Bundan dolayı bir de projeye sitenin trafosundan bloğun, yani binanın panosuna gelen kablonun da değişmesi gerekiyordu. Bunun için de bir e, proje çizdi. Bu aslında süreci uzattı. Çünkü kablo yeterli olmadığı için bu kablonun değişmesi gerekti. Bu kabloyu değiştirdikten sonra e, trifaz başvurumuz onaylandı. Bu kablo değişmeden trifaza geçişimiz onaylanmadı. Varsayalım ki sizin kablonuz yeterli, her şeyiniz yeterli. Başvurdunuz, projeniz çizildi, proje onaylandı. Onaylandıktan sonra zaten hiçbir şey yok. Direkt bir hafta içinde elektrik kurumu geliyor, sayacınızı bağlıyor ve kullanıma hazır olmuş oluyor. Bizim gibi eğer kablo değişecekse burada size iki farklı seçenek sunuyorlar. Ya siz istediğimiz standartlarda kabloyu değiştirin, biz gelip kontrollerini yapalım. Ya da biz kabloyu değiştiririz ama bunun için bayağı beklemeniz gerekiyor. Çünkü enerji kurumu bu talebi yatırım planlamasını alıyor. Ee, yatırım planlamaları genellikle yıl başında belli oluyor. Ondan sonra işte Nisan, Mayıs gibi en erken gelip kablonuzu değişiyorlar. Ondan sonra trifaz için sayacınız geliyor, değişiyor. Süreç bayağı bir uzuyor. Kimse bunlardan bahsetmiyor. Ben işin içine girdikten sonra araştırırken bununla ilgili hiçbir şey bulamamışım. Tamamen bodoslama gidiyorduk. Ama şu anda bu videoyu çekiyorum. Sonradan yapacaklara bir ışık göstersin, yol göstersin diye. Evet, çöp atıyor arkadaş. Ayıp. Neyse, konumuza dönelim. Ne diyorduk en son? Bu konuyla ilgili sorularınız olursa, merak ettiğiniz olursa, nasıl oluyor, işte biz nasıl yaparız şeklinde, şununla karşılaştım gibisinden sorularınız olursa her zaman yardımcı oluruz. Yorumlara yazmanız yeterlidir. Elimizden geldiğince tecrübemiz, bilgimiz yettiği kadar sorularınızı cevaplamaya çalışırız. Bu videomuzdan bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.